Selam arkadaşlar. Meşhur lavaş tostu yapacağız birlikte. Önce şöyle bir çizgi atıyorum. Sucuklarımı önceden kızarttım. Salamlarımı önceden kızarttım. Bir köşesine sucuklarımı koyuyorum. Diğer köşesine salamlarımı koyuyorum. Diğer köşesine de kaşar peynirlerimi koyuyorum. Biraz da ketçap koyuyorum bir köşesine. İsterseniz salça da sürebilirsiniz. Pul biberi seviyorum. Tabi size kalmış. Şimdi katlıyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle dağılmıyor. Merak etmeyin. Tereyağı sürüyorum. Lavaş tostumu da içerisine koyuyorum. Üstüne de çok az tereyağı sürüyorum. Evet, makinemizi açıyoruz. Tostumuz hazır. Gördüğünüz gibi harika kızardı. Her iki tarafı da. Şimdi afiyetle yeme zamanı. Evet, tostum hazır arkadaşlar. Müthiş bir lavaş tost oldu. Bakın hiç dağılmadı gördüğünüz gibi. Kaşarlar ne güzel sünmüş. Mükemmel. Oh, bomba da bir kokusu var. Çayımı da yaptım ben bu arada bakın. Çayım da hazır. Şimdi çayımı da içeceğim zaten birazdan videoyu kapatınca. Tek başıma kalacağım böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Sakın yapmayın, vazgeçemezsiniz. Serkan, oh mis.